30, 40, 50 civarında sahabe Mehdi Aleyhisselam'ın geldiğini Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan bizatihi işitmiştir. Kaynaklar yazıyor. Yani tevatür hadisi yani. Yerimize oturalım, çalışmayalım, Mehdi Aleyhisselam bekleyelim. Bu tembelliğin ismi. Çalışacağız, çırpınacağız. Artık Yüce Allah Azze ve Celle ne zaman gönderecek tam bilmiyoruz. Ama şu an dünya geneli durum hiç iyiye gitmiyor. Yani şimdi Ra'd suresi 41. ayete göre ve Buhari'de geçen bir hadise göre felaketler devam edecek, sürecek. Hatta hadiste sahabe Efendimiz Aleyhisselam diyor ki ahir zamanda bir fitne, bir bela gelecek, bir musibet gelecek, yerini başka bir musibet ve belaya bırakacak. Ne zamana kadar ya Resulallah, sahabe sordu. Peygamberimiz Aleyhisselam ne dedi? Ta imamınız gelene kadar. Allah'ın halifesi gelene kadar. Allah'ın Resulü elçisi gelene kadar. O geldi mi zaten duracak. Hakla batıl gerçek o dönemde ortaya çıkacak. Şu anda tamam hak İslam'dır. Hak serok Hazreti Muhammed, diğer seroklar, diğer izlim ve ideolojiler batıldır ama insan olarak belirli. Müşrik, Müslüman, fasık, münafık iç içe girmiş. Kimin ne olduğu belli değil. Bilmiyoruz yani. Kalpleri Yüce Allah'tan başka kimse hakkıyla bilemez. Kalpleri ancak Yüce Allah hakim olandır. Başka bir durumumuz yok. Adam diyor ki bak ben size örnek vereceğim 4-5 hadis. Adam diyor ki işte kimseyi kötülemiyoruz ha. Benim şeyhim, benim evliyam, benim velim kalpleri biliyor, dünyanın öbür ucunda ne var onu biliyor. Bu kadar aşırı bakın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Bedir Savaşı'na sırasında yanlış değilsem Saleme bin Seleme. Yanlış değilsem Saleme bin Seleme. Bir eshab geliyor ya Resulallah diyor. Bir adam geliyor ya Resulallah diyor. Diyor benim devem gebedir. Acaba içindeki yavru dişi midir, erkek midir? Veya üçüncü bir ihtimal çift cinsiyetli midir? Efendimiz diyor ben nereden bileyim? Dişidir, erkektir. Diyor sen nasıl bilmiyorsun? Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Yüce Allah bildirmemişse ben nereden bileceğim? Ya Allah dışında kimse kalpleri okuyamaz. Ve Allah ona bir keramet verir, bir ikram verir. Ne kadar verir onu da ölçemeyiz. Onu ölçen bir alet de yok, cihaz da yok, soyut kavramlardır. Onu ölçemeyiz. Meselemiz bu. Efendimiz diyor ben bilmiyorum. Nasıl bilmiyorsun? Hazreti Muhammed Aleyhisselam bütün peygamberlerin serveri, önderi, seloku değil midir? Öyledir. Biz kabul ediyoruz bunu. Vahiy adam beşerin en hayırlısıdır. Değil mi? Allah ona bildirmemişse o nereden bilsin? Her şeyi mutlak gaybı Allah bilir. Allah'ın bildirdiği kadar bilebilirler. Zaten Muhammed Suresi 18. ayete göre Yüce Allah Azze ve Celle Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kıyametin alametlerini bildirmiş. Şimdi Araf 187.
Ahzab 63, Naziyat suresi 42, 43, 44. Ayete göre kıyametin vaktini mutlak olarak Allah bilir. Ama alametlerini Muhammed suresi 18. Ayete göre Hz. Muhammed'e kısmen bildirmiştir. Bildirdiği kadar her şeyi söylememiştir. Bu yalandır. Efendimiz'i ilahlaştırmak demektir.
Allah korusun.
İkinci bir olay. Bak, Efendimizin Aleyhisselam'ın Medine'de devesi kayboluyor. Hz. Muhammed'in ha. Siyer'de geçiyor. Medine'de Efendimiz devesi kayboluyor. Efendimiz devesini arıyor, bulamıyor. Yahudiler soruyor. Nerede deve? Efendimiz diyor ki ben nereden bileceğim? Allah benim kalbime bildirmese ben nereden bileceğim benim devem nerededir? Yahudi haşa Efendimiz alay ediyorlar. Cebrail Aleyhisselam gelip diyor ya Resulallah senin deven falan yerdedir. Yani Yüce Allah bir şeyi bildirmese kimse bilemez. Allah bir ikram verirse bir kuluna ona bir şey diyeceğimiz yok. İtirazımız yoktur. Meselemiz budur. Üçüncü bir olay. Bir hadis daha var. Hz. Muhammed Aleyhisselam diyor ki rivayet olan bir hadiste bir kişi bir suçtan dolayı ceza alırsa onun mutlak olarak onun cezasını ahirette kısmen tamamen görüleceğini, görülmeyeceğini ben bile bilmiyorum. Ki Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Zülkarneyn Aleyhisselam peygamberdir, peygamber değil, yani nebidir, nebi değil, ben bile bilmiyorum. Allah bildirmezse neden bilsin? Her şeyi Yüce Allah bilir. Diğer bir olay, Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadiste diyor ki Tubba, Kur'an'da Tubba geçer, yanlış değilsem iki yerde geçer. Tubba. Tubba ne demektir? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan önce Yemen'de yaşamış olan hükümdarlık ünvanıdır. Bir ünvandır, halife gibi, sıradan gelen. Şeyh gibi bir ünvan. Sıfattır bunlar, Mehdi gibi sıfat, Deccal gibi bir sıfat. Efendimiz diyor ki Tubba lanetlidir, lanetli değildir. Yani mümindir, mümin değildir ben bilmiyorum. Devamı, hadisin devamı. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Üzeyir Aleyhisselam Tevrat'ta Ezra Azra diye geçiyor. Nebidir, nebi değildir ben bilmiyorum. Ama bu son söylediğim hadiste Cebrail Aleyhisselam geliyor diyor ya Resulallah diyor. Tubba mümindir. Tubba'ya sövmeyin. Kavmi kafir olmuş olabilir. Bir rivayette Tubba'yla birlikte 30, 40 veya 50 kişi Müslüman olmuş. Kavmi ekseriyatı müşriktir. Allah'a şirk koşmuş, helak olmuş bir kavimdir. Ashab-ı Tubba Kur'an'da iki yerde geçer.
İkincisi Üzeyir Aleyhisselam. Ezra Azra. Cebrail Aleyhisselam diyor ya Resulallah diyor. Üzeyir Nebidir. Efendimiz diyor ki ben bilmiyordum. Cebrail Aleyhisselam bana öğretti ki Üzeyir Aleyhisselam Nebidir. Yani mutlak gaybı Allah bilir. Hocalar, şeyhler, veliler, evliyalar her şeyi bilemez. Allah kaç kelime öğretmişse o kadar bilir. Bir de peygamberler korunuyor. Hac suresi 52. ayete göre şeytan peygamberlere vesvese verir. Allah o vesveseyi izale eder. Peygamberler mutlak olarak şeytan onları kandıramaz. Ama peygamberler dışında hiç kimsenin bilgisi mutlak olarak doğru değildir. Mutlak olarak bir bilginin doğru olabilmesi için ya Kur'an söyleyecek, Kur'an-ı Azimuşşan veya nebiler, şu an bir nebi de yok, şu anda yok. Veya ledun ilmi olacak. Ledun ilmi de üç kişiye verilmiş. Ledun ilmi üç kişiye verilmiş, herkese verilmiyor. Bir, Hızır Aleyhisselam'a. Hızır Aleyhisselam nebi midir, veli midir, Allah bilir. Kesin bir bilgimiz yok elimizde. Kur'an kullardan bir kul, yani sade bir kul olduğunu söylüyor. Zaten Buhari Müslim'de Peygamberimiz ona Hıdır söylüyor. Hızır çabuk yetişen, bir de kuru şeyi yeşerten demek. İkincisi Zülkarneyn Aleyhisselam. Kur'an'da geçer. Kehf suresinde, Büyük Mağara suresinde Zülkarneyn Aleyhisselam'a verilmiş bu ilim. Üçüncü verilen Süleyman Aleyhisselam'a verilmiş. Öyle ledun ilmi herkese verilmiyor. Böyle velilere, şeyhlere, onlara verilmiyor. Elimizde bir delil yok. Üç kişiye verilmiş, Kur'an onu söylüyor. Sahih hadisler, kaynaklar Mehdi Aleyhisselam'a son versiyon verilecek. Çünkü Deccal'la savaşacak. İşi çok zor. Rivayet ona hadiste Efendimiz diyor ki Mehdi Aleyhisselam'ın işi çok zor olacak. Çünkü Deccal gibi bir sistem ve şahısla savaşacak. Ki bütün nebiler ve resuller Deccal'ın şerrinden Allah'a sığınmışlar. Bu tevatür hadistir. İmam-ı Şevkani söylüyor, Alusi söylüyor, İmam-ı Şevkani söylüyor, Suyuti söylüyor, Kettani söylüyor. Yani muhaddislerimiz de söylüyorlar yani. Allah razı olsun. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa ben ek ilave edeyim. Ben kısa olarak ahir zamanı bir şey yaptım. Ama şu var, gün be gün kötüye gidiyorlar. Hem Kur'an'a göre, Rad 41. ayete göre, hem Buhari'deki geçen hadise göre gün be gün kötüye gidecek. Her geçen gün öncekiden daha kötüye gidecek. Buhari'de geçiyor. Rad 41. ayete de işaret eder. Ayetler, Kur'an ayetleri zamana göre yorumlanır. Sen 100 yıl önceki ayeti şimdiki zamana göre yorumlarsan insanlar bir şey anlayamaz. Bu zamanın koşulu farklıdır. 100 yıl önceki koşulu çok çok farklıdır. Ben bununla ilgili çok örnek verdim mesela. Mesela Bakara 205. Ne diyor? Onlara hükümdarlık verirsen, varislik verirsen yeryüzünde nesli bozarlar.
Sahabe bu ayeti nasıl anlıyordu? Kumar, içki, günah-ı kebairler yapa yapa kişi asimile olur. Ruhun kimyası bozulur. Yok olur gider. Ama günümüzde bu ayeti nasıl anlayabiliriz? Bir bayanın embriyo damlacıklarını götürüp başka bir bayanın rahmine yerleştiriyorlar. Veya ikinci, üçüncü bayanın rahmine yerleştirerek nesli bozuyorlar. Harap ediyorlar her şeyi yani. Az sana bu ayeti günümüzde böyle anlayacağız. Zaten nesli her şeyi günahlar bozuyor da bu zamanda, çünkü Kur'an'ın yorumu Hazreti Ali söylüyor. Medeniyet yolunda, yani çağdaşlık, kalkınma, uygarlık yolunda düşüncesi değişmeyenler delilerdir ve ölülerdir. Deli ve ölüler her gün aynıdırlar. Hiç kendine değişim yok. Kur'an'ın orijinali kalır, yorumunu müçtehitler, işin ehilleri zamana göre ne yapar? Günceller. Zaten Nisa 119'a da geçiyor. Şeytan ne diyor? Mutlaka azdıracağım, saptıracağım. Yoldan çıkaracağım. Sonra diyor ne yapacağım? Yaratılışları değiştireceğim. Mesela kabağın gelinle oynayıp karpuza çeviriyor. Aslında yaratılış değişti. Biz günümüzde